Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Akif, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni kameram Sony H D R C X altı yüz yirmi beşin kutu açılımını ve testini yapacağız arkadaşlar. Umarım sizler için yararlı bir video olur. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar kameramız burada. Kutuyu açmadan önce videoya like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şurada bir yerde Instagram adresim var. Oradan da beni takip ederseniz. O zaman kutumuzu açalım. Şu anda kutumuz burada. Fotoğrafyum'dan aldım. Bu arada sponsorlu içerik falan değil, tamamen kendi paramla almış olduğum bir kamera. Uzun zamandır biriktirmiş olduğumuz parayla beraber bunu, evet, şu anda kutuyu şöyle koyabiliriz değil mi? Fotoğrafyum güzel bir şekilde bunu böyle naylon mu patlatmalık. Çok güzel. Geçelim. Evet, geçtik değil mi? Evet, şimdi kameramız burada. Tabii ben bunu önceden açtım. Sağlam mı değil mi diye. Bir sıkıntı çıkmadı şu ana kadar. İnşallah şimdi de çıkmaz. Burada bir Sony logosu görüyorsunuz. Handycam H D R C X altı yüz yirmi beş yazıyor arkadaşlar. Fotoğraf kalitesi dokuz nokta iki megapiksel, altmış x optik zoom'u var arkadaşlar. yirmi altı nokta beş milimetrelik bir lensi var. beş nokta bir kanallı mikrofona sahip. Sony'nin G lensini kullanıyor. Sensörlerin özellikleri falan. Bu kameranın bir güzel özelliği var. Wi-Fi özelliği. Wi-Fi özelliğini birazdan anlatacağım zaten. N F C özelliği varmış. Full H D bin seksen p bir kamera bu arada. A V C H D, X A V C S, bunlar kayıt formatları. Memory stick, hafıza kartı, M iki, micro S D falan filan. Multi H D M I anlatıyor böyle kısaca. Burada görmüş olduğumuz üzere kameramızın lensinin özelliğini, I S yani görüntü sabitleme özelliğini anlatıyor. Burada movie marker falan filan diyor. Aksesuarları var. Anlatacağız onların hepsine. Güzel bir video olacak. Videoyu sonuna kadar izleyin. Açıyoruz şu anda kutumuzu arkadaşlar. Kutumuzu açtık ya. Evet, burada şarj aleti falan onları anlatıyor. Ben size anlatacağım zaten. Burada Sony'nin göstermiş olduğu bir aksesuarlar falan filan bir şeyler var, görüyorsunuz. Burada arkadaşlar bataryasıdır, şarj aletidir, harici mikrofon falan filan. Bu mikrofonlar biraz pahalı ama bunların ikinci elini bulabilirsem alabilirim arkadaşlar. Gerçekten üstüne takarız. Bu shotgun mikrofonlardan alırsak daha güzel videolar olabilir. İleride bunlardan da alabiliriz aksesuar olarak. Burada Sony'nin ürününüzü kaydedin falan bir şeyler diyor. Tabii ben bunu kaydettim. Burada garanti belgemiz var. Sony'nin Sony'nin garanti belgesi var. Aa, aa evet.
Bakın burada görmüş olduğunuz üzere birçok kitapçık var. Burada garanti şartları yazıyor yabancı bir şekilde. Bunu şuraya koyalım. Dijital H D video kamera recorder. Evet, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bunları anlatmaya gerek yok cidden. Siz bunları okuyacaksınız. Burada birçok kitapçık var böyle. Adamlar böyle bir, iki, üç tane kitapçığı koymuşlar. üç tane kitapçık yabancı. Ve burada bir kitapçık daha var. Bu da hepsi yabancı. Burada birçok dil var artık. D, E, N, L, I, T. Abo, siz bunları, bunlar size işe yaramaz ama dursun. Ve burada asıl işimize yarayacak kullanma kılavuzu var. Dijital video kamera kaydedici kullanma kılavuzu. Bunu hepsini bilmeyenler okuyabilir. Zaten ben videoda önemli şeylerden bahsedeceğim. Şöyle bir şeyi açtıktan sonra kameramızın içinden şöyle bir şarj aleti çıkıyor arkadaşlar. Şarj aletini görüyorsunuz. Evet, şarj aletimiz böyle. Neymiş lan? Evet evet, bu birazdan anlatacağım şarj kablosu tabii ki. Bu arada veri transferinde de kullanılıyor bu kablo. Ve burada bir adet H D M I ve U S B çıkışlı bir kablo çıktı. Buna da bakacağız. Ve bu ne acaba? Bu batarya. Bataryamız kaç miliamper acaba? dokuz yüz seksen miliamper bir batarya ile beraber geldi. Bunun nasıl takıldığını sizlere birazdan anlatacağım zaten. Bunu da şöyle koyalım dursun. Nereye koyacağımı şaşırdım yani. Asıl şey çıkıyor. Hazır mısınız? Oo. Evet. Asıl şey burada. Kameramız çıkıyor. üç, iki ve kamera burada. Evet arkadaşlar, kameramızı böyle koyuyoruz. Görmüş olduğunuz üzere handycam, handycam, handycam diye geçiyor bu kamera arkadaşlar. Şöyle görüyor musunuz? Her tarafını göstermeye çalışıyorum sizlere. Bu handycam kamera olarak geçiyor. Şöyle ekranı da, ekranı zaten ne oluyor? Aa, kırıldı. Kırılmadı lan, şaka şaka oğlum, bu dönebiliyor. Dönebilen bir kamera arkadaşlar. Böyle kendinizi çekerken vloglarda falan filan benim çok işime yarayacak. Daha önce böyle bir kameram olmamıştı arkadaşlar. Bunu böyle kullanacağız. Tabi bunu döndürürken yönü çok önemli. Böyle döndüreceksiniz. Diğer tarafa döndürürseniz belki kırılır. Dikkatli olmanızı istiyorum. Burada açma kapama tuşu var. Görüyorsunuz. Açarsınız, kaparsınız. Aa, burada ne var? Galeriye girer. Burada ne var? Bu da siz kaydederken, mesela kaydedici benim ya, kameraman. Benim sesimi azaltıyor, anladınız mı? Diğerlerinin sesini alıyor ama benim sesimi azaltıyor. Öyle bir teknoloji yapmışlar. H D M I M iki Micro S D. Buraya da hafıza kartı takıyoruz. Ben buraya takmıştım, içinde kalmış. Şöyle bakın. Şöyle Takıyorum. Taktım. Zaten içine oturuyor. Ve burada H D M I out kablosu var. Burayı açtım. Mikrofon ve kulaklık. Bu kameradaki gerçekten şu ana kadar kullanmış olduğum kameralardaki en iyi özellik diyebilirim. Daha önce böyle bir kamera kullanmamıştım. Mikrofon girişi var ve kulaklık girişi var. Gerçekten mükemmel. Gerçekten mükemmel. Şimdi bu bataryayı nasıl takacağız abi biz? Bunu diyorsunuz. Asıl konuya gel diyorsunuz. Aha bakın burada bir dişli var. Görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Bu böyle. Şimdi bunu aldınız ya. Şöyle bakın. Şöyle yandan gösteriyorum. Şunu şuraya oturtun. Yukarı takın. Bitti. Takıldı. Çıkarıp aha açıldı da. Kamera açıldı da. Bu da şuradan basarak şöyle çıkarabilirsiniz. Ben şu anda çıkarmayacağım. Bastığınızda çıkıyor zaten. Ee, arkadaşlar burada bir adet kayıt tuşumuz var. Görüyorsunuz. Kayıt tuşu buradan kaydeder falan filan. Arkadaşlar D C in girişi var. Bu D C in girişi nedir? Sizlere kısaca bir bahsedeyim. Arkadaşlar şehir ceyranıyla kameranızda kayıt yapmak istiyorsanız burayı kullanabilirsiniz. Multi diye bir yer varmış. Multi. Bunu da şöyle açalım. Bu da ne yazıyor? Multi. Buradan da veri transferi falan filan yapılabiliyor diye biliyorum. Ve biz bunu nasıl şarj edeceğiz değil mi? Aha buradan. İşte gördünüz. Bunu takıyorsunuz şu kabloya. Şu kabloya takıyorsunuz bunu. Şarj aletine bağlıyorsunuz adaptöre ve şarj ediyorsunuz. Bu kadar basit. Ürün ilk benim elime ulaştığında şarjı boştu. Yani hiç şarjı yoktu. Ben tamamen dolana kadar bekledim. Zaten burada power şarj yeşil yanıyor. Şarjı bitik olduğunda kırmızı yanar. Şarj olurken de kırmızı yanar diyeyim sizlere. Umarım açıklayabilmişimdir kamerayı. Böyle sizlere bir odak yapayım isterseniz. Şöyle. <laughs> Neyse, ben bunun çekimlerini dışarıda yapacağım. Sizler de nasıl çektiğini, kalitesini falan filan anlayın. İsterseniz biraz daha kameranın menüsünden bahsedeyim mi sizlere? Bahsedeyim. Gelin hadi. Arkadaşlar kameramızı görüyorsunuz. Dokunmatik bir ekranı var. Burada menüsü var. Menüye giriyorsunuz. Dokunmatik bir ekran. Çekim modu. Buradan modu ayarlayabiliyorsunuz. Kamera, mikrofon. Burada birçok ayar var. Bunları sizlere teker teker anlatmak biraz uzun sürer. Bu yüzden kullanma kılavuzundan ve internetten yardım alarak anlayabilirsiniz. Görüntü kalitesi, boyut falan var. Bakın ben en yüksek kalite yaptım. Ee, elli i F P S'ini kare hızını da elli i olarak ayarladım. Ve dosya birimi falan filan ayarlarsınız zaten. Kablosuz ağ var ve bununla telefonu bağlayabiliyorsunuz. Telefonda uygulaması var. Akıllı telefondan da kayıt yapabilirsiniz. Oynatma işlevi galeriye falan giriyor. Ee, daha sonra düzenleme, kopyalama var. Buradan görüntüleri silme falan filan kurulum var. Burada da hafıza kartını biçimlendirme ve benzeri diğer şeyleri anlayabilirsiniz. Şöyle yakından biraz da çekim yapayım sizlere. Böyle bir ürünümüz var elimizde.
Şu anda dışarı çıkıyoruz. Bir ses kaydı yapalım. Evet, kediler geldi. Görüyorsunuz. Arkadaşlar, ses kaydını da yapalım. Şöyle şu anda koşturacağım. Sarsıntıya bakalım. Yokuş aşağı koştum görmüş olduğunuz üzere. Titreşimi falan nasıl görüyorsunuz zaten. Şu anda havada biraz rüzgar var. Bu havada ses kalitesi böyle. beş nokta bir kanallı. Şöyle zoom yapacak olursak da kediyi şöyle gösteriyor yani. Buradan asarı da göstereyim sizlere. Şöyle. Yani bir daha koşturayım.
Evet, bir daha koşturuyorum ve kaydı göstermek için şöyle koştururken bin seksen p'de elli kare hızında kalitemiz böyle şu anlık. Bir de kendimizi çekelim dedik. Şu anda kameranın lensi kendi sarsıntıdan dolayı hareket ediyor. Yani vloglarda falan bunu kullanabiliriz. Gerçekten güzel. Şu anda kalitemiz böyle. Güneş var biraz ama olsun. Artık bununla videolara devam edeceğiz inşallah. Sizlere buradan bir de şu daha zoomlayayım. Şöyle altmış x optik zoom'dan sonra dijital zoom'a geçiyor kamera. Şöyle dijital zoom'da dijital zoom'da şöyle. Elim titriyor ama biraz. Dijital zoom'da böyle yani.
Evet arkadaşlar, video testlerini incelediğiniz, şu anda da bir test yapıyoruz aslında ve videomuzun da sonuna yavaş yavaş geliyoruz arkadaşlar. Şu anda kendimi evin içinde bin seksen p elli i kare hızında çekiyorum. Diğer videolarda izlediğiniz titreşim özelliği falan güzel değil mi arkadaşlar? Koşarken falan bence mükemmel. Arkadaşlar koşarken titreşimi engellemek için lens kendi hareket ediyor böyle. Yaylanıyor gibi bir şey. Bu benim hoşuma gitti gerçekten. Mikrofon kalitesine gelecek olursak güzel yani. İleride geliştirebiliriz bunu. Harici mikrofonlar, harici flashlar alabiliriz gece çekimlerinde falan. Sizlere daha kaliteli videolar üretmek için arkadaşlar yavaş yavaş her şeyi değiştiriyoruz. Ekipmanları falan filan yükseltiyoruz. İleride de bu Sony kameraya harici mikrofon, harici flash falan filan alabiliriz. İkinci el bulabilirsek arkadaşlar. Bu arada kameranın fiyatını merak edenler olabilir. iki bin on sekiz itibariyle bu kamerayı bin beş yüz beş T L'ye aldım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim, ne diyelim. Yorumlarda görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Videoya da like atmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram adresim zaten burada her zamanki gibi. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.